Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu elimde gördüğünüz gibi burun kıl alma cihazı var. Bu normalde AA bir tane kalem pille çalışıyor. Bunu burada gördüğünüz adaptöre bağlayıp jack'la adaptöre bağlayıp istediğimiz zaman kullanma imkanını sağlayacağız. Burada şimdi kablolarla lehim işlemi yapacağız. İşlemimize başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce cihazımızın iç kısımlarını açalım, içini açalım ve lehim işlemine başlayalım. Arkadaşlar içini açtık. İçini gördüğünüz gibi <clears throat> içinde böyle bir sistem var. Bir motoru var. Bir de şuradan itibaren gelen bir metal var. Burası artı, burası da eksi. Şu şekil ve bunları kablolarını da hazırladım. Kablolarını hazırladım. Gördüğünüz gibi bu kabloları lehimleyeceğiz. Burada da bir şu dibine de arkadaşlar bir tane jack monte ettim. Gördüğünüz gibi. Burayı deldim. Burayı matkapla ya da lehim makinesinin sıcak ucuyla deldim. Buraya monte ettim. Zaten gördüğünüz gibi içerisinde vidalı bir şekilde görüyorsunuz. O vidayla sıkıştırıyorsunuz, sağlam oluyor. İki tane de ucu var, artı ve eksi. Onları monte ettim. Şimdi lehimleyelim. Şöyle arkadaşlar. Şuraya görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şuraya şu artı kısmına lehim vuralım.
Bunu buraya lehimledik. Bu pilin artı kısmının değdiği yer. Diğer ucu da arkadaşlar, diğer ucu da eksi uç. Bunu da buraya yerleştireceğiz. Şöyle güzelce ucunu şey yapalım ki tutsun. Şunu da arkadaşlar şuraya yerleştireceğiz. Şu alt kısmı. Oraya ben lehim koymuştum. Evet, onu da hallettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lehimledik onu. Bu artı, bu eksi. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi iki tane uç var jackımızda. Bu dişi jack. Buraya arkadaşlar, buraya adaptörün ucu girecek. Burada elektrik vereceğiz. Arkadaşlar şunu şuraya monte edeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kablolarımızı bağladık. Yeşilin motordan çıkan artı kısmını jack'ın artı kısmına, eksi kısmını da eksi kısmına bağladık. Burada gördüğünüz gibi montesini yaptık, lehimini yaptık. <clears throat> Şimdi bunu kapatalım. Şimdi bunu kapatalım. Dikkat edin, dikkat edin. Bu şeyleri yanlış bağlamayın. Çünkü bunun eksi ucu var, artı ucu var. Ona göre hangi tarafa çevrileceğini tespit ederek öyle bağlayın. Genelde burada şurada yanlışlık yapılmıyor. Jack kısmında yanlışlık yapılıyor. Ben şimdi bunu kapatıyorum. Arkadaşlar şöyle kapatıyoruz.
Gördüğünüz gibi kapattık. Burada dikkat edin. Bunu çevirirken fazla çevirmeyin. Kopabilir. Böyle kapandı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna bir elektrik verelim. Bakalım çalışacak mı? Normalde arkadaşlar bu 1.5 voltla çalıştığı için şöyle bir adaptör var elimde. Bu adaptör de sakal tıraşı cihazının şarj adaptörü. Bu işimi görüyor çünkü burada bundaki çıkış 6 volt, 6 volt bunu çalıştırabilir. Bir deneyelim. Arkadaşlar şimdi takıyoruz. Şöyle denemesini yapalım. Çünkü buna şu şekil arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu jack'ı monte edeceğiz. Şu kablosundan kablosunun kesip bunu lehim yapacağız. Şu uç şuraya uyduğu için buradan çalıştıracağız onu. Şimdi arkadaşlar bu buraya takıyoruz. Şimdilik geçici olarak. Şunu bakalım ki çalıştıracak mı? Açıyoruz cihazımızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesi duyuyorsunuz. Çalıştırıyor. Şimdi arkadaşlar çalıştırdığına göre işlemimiz doğru yolda gidiyor. Şimdi şöyle yapacağız. Buradaki erkek jaka şu kabloyu monte edeceğiz. İçini açıp monte edeceğiz. Lehimleyeceğiz. Buradaki diğer ucu da şu kablonun şurasından küçük küçük sıyırarak artı ucuna ve eksi ucuna uçlarını bağlayıp işlemimizi sonlandıracağız. Şimdi işlemimize yeniden başlıyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu işlemi yaptık. Burada şu kablo var. Şunları sıyırdık. Şu adaptörün kablosunu sıyırdım. Artı ve eksi kabloları. Bu ek gördüğünüz ek kabloyu o sıyırdığım yere tellerini bağladım. Şimdi lehim işlemini yapacağız. Arkadaşlar lehimi yapıyoruz. Böyle. Lehimin tutması çok önemli. Bu şekil lehimi de yaptık. Lehimin iyi tutması için lehimin her tarafa yayılmasını sağlayacağız arkadaşlar. Böyle ısıyı durdurup her tarafa yayılmasını sağlayacağız. Bak şu şekil çok güzel bir lehim yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lehimimizi yaptık. Şu buna lehimimi yaptık. Şu araya bant koyacağım ya da kağıt da koyabilirim. Birbirlerine kapattığım zaman, şunu kapattığım zaman çatmasın diye. Buradan zaten bu jack'ı sakal tıraşı cihazında kullanıyorum. Bunu da elektrik aldığım için böyle bir jack bağladım. Bakalım cihazımız çalışacak mı? Arkadaşlar şu an açık durumda. Takıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı. Yine açalım. Evet arkadaşlar. Şimdi işlemimiz bitmiş durumda. Şunu kapatalım. Şu şekil kapanıyor zaten. Bunu araya arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Kapanıyor. Bunu böyle koyduk mu? Gördüğünüz gibi çalışıyor. İşte bunların kapatma işlemlerini yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemimiz tamamıyla sona erdi. Şurada gördüğünüz gibi bunu takıyorum ve çalıştırıyorum. Bu da söylediğim gibi diğer cihazımızın şarj jackı, şarj ucu. İşlemimiz bu kadar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız. İnşallah günleriniz hayırlı geçer, iyi geçer. Bir daha göstereyim size. Adaptörümüzün bilgileri bu şekil. Şurada göstereyim. Gördüğünüz gibi 6 voltluk bir çıkışı var. Bu cihaza zarar vermez. 1,5 volt zaten pilin kendi gücü. Bu işini görecektir cihazımızın. Her şey için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.